Evet. Kadro bu şekilde. Daha da bir şey dokunmayacağım sanırım. Bakalım alabilecek miyiz? Alırız gibi düşünüyorum. Bakalım maçımız nasıl gidecek? Evet, topu aldık. Messi. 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 İlerliyor. Vuruyor. Sağ ayakla vurdu lan. Kısa köşe vuruşu. İki seçenek yap direkt hızlı. Dur. Lan yapmamış mıydım onu? Gel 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 gel. Oba. Dur geri gel. Kadro güzel mi bu arada arkadaşlar? Yani şu an bu oynadığım kadro iyi mi? Güzel mi? Evet, çok hızlı aldık topu. Messi alamadı gene o topu ya. Abi yapmayın. Yapmayın defans. Fulledik hücumu. Lionel Messi. Messi. Yapma Messi. <coughs> Dur. Yakında duralım. Baskı uygula baskı. Abi çıkmış olması lazım o topun. Oha, çıkmış olması lazım lan o topun. Lionel Messi. Lionel Messi. Ara pasını gönderdi. Felix. Gol mü? Abi yapma be. Felix güzel vurdu ama. Kötü oldu. Kısa kullandı. Bu çok güzel. Senin kabusun olacağım aslanım. Bekle biraz. Kısayım, seste problem var çünkü. Messi vuramadı. Of. Abi yapma. Sen o kurtarışı nasıl yapabiliyorsun ya?
Gel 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 gel. Sana ara pasıyla göndereceğim. Kafa Kenan.
Tamam. Rabia götürdüm. Bir dakika.
Niye?
Hastaneden
Felix dönerek vurdu, olmadı. Bir kez daha.
Davet etmeseydin.
Davet etmedim.
Felix yapma.
Niye böyle diyor Hacer diyor sevmiyor diye. Ben dedim gelirim dedim size.
Ha, iyi yapmışsın. Hiç.
Hatice diyor geliyor diyor haber vermiyor diyor. Kimse hemen geliyor haber vermiyor diyor.
Niye haber vereyim ya? Niye haber vereyim?
Ben dedim alır gelirim dedim nasıl bilmiyor.
Oğlum bir topu alıyoruz, bir alamıyoruz.
Ne kadar iyi. Burası şey refakatçi yeri mi? Hastane görüş yeri mi? İsteyen çağırsın.
Felix, Mikel,
Ne kadar uyanıklar.
Ben böyle
Alexander Arnold. Alexander döndü. Açtı ortayı. Messi. Messi sağ ayağıyla efsane vurdu be.
Cebine koy şimdi sen onu.
hangi cebime koyacağım? Niye giyeceğim?
Abi o nasıl bir vuruştu?
Oğlum bir tane çanta yap kendine.
İzliyoruz.
Abi çok doğru.
İçine hepsini koy.
Çok güzel vurdu yalnız ya. Aşırttı öyle.
Oscar. Ha bu çalışıyormuş.
Evet, tekrardan başladık. Messi yavaş.
Bu ne lan?
Sen namazını neyle? Namazını bilmiyor musun?
Nereden bileyim?
Sen namazını kıl, ben de şu perdeyi bir takayım.
Aa, yaptırdın mı? Yalan.
O ses ne? Arkadaşlar kusura bakmayın.
Oğlum sen nereden takmıyorsun şu zaman?
Takacaktım işte tamam önünü de kestim. Oh.
Gönder gönder, kısa gönder.
Aşağı buradan kesecek, buradan kesecek.
Evet, 3 dakika eklendi. Lionel Messi, o kafa topuna sen nasıl çıkamadın ya?
Kedi açılmış ama
Neyse, boyu kısa diye bir şey demiyorum.
sen yanına ufak bir şey.
Abi adamlar madara etmeye çalıştı ama edemedi.
Yavrum alttan tutma değil. Niye tutuyor? Niye tut biraz daha
Evet, ilk yarının sonucu.
Açarsın kapını tekrar. Ha?
Güzel.
Gördüğüm gördüysen varsın. Ne sırıtıyor? Bir yalan mı söylüyor?
Messi kaleciye kadar gönderdi Allah'ıma ya.
Bir de 20 lira tutuyorsun hadi.
Kaleciyi de ileri çıkartacak.
Ama sen hemen söylersin şimdi.
Ama böyle yaparsanız olmaz ya.
Allah'ın
Lan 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 Donnarumma, aferin. Yüksek at aslanım. Felix kafayı vurdu. Yetişebilecek mi? Son Lionel Messi çok kısıtlı yerden geçti. Mikel açtı ortayı. Felix yapma be.
Bak ne daha yap bak.
Ulan 3. gol geliyorum diyordu.
Hiç oldu.
Ya yapma ya. Müdahale güzel geldi ama.
Verdi.
Evet. Kaleci vuruşunu kullandı.
Aşağı
Yapıyoruz baskımızı ama olmuyor. Taç.
söylemesem.
Taç gördünüz.
Tarihi tutamıyor değil mi?
Arkadaşlar süreyi etiketleyin, görmüşsünüzdür mutlaka.
Yapacağım geliyor diyor, hiç haber vermiyor diyor.
Niye haber vereyim ya?
Hatice'ye diyor, ben alır gelirim dedim ya, sen bunu şey yapma, nasıl biliyorum ben?
Ha. Ama şey müsait olmuyor ki onun müdür gelince müsait gelince müsait olmuyor.
Son sona doğru geldi. Son açıyor ortayı.
Tarif ettiler.
Yapma ya.
Ne zaman ne yapsak?
Arkadaşlar bu videoya güzel bir like bekliyorum. Yani
Söylüyor.
Yok. Ben de bilmiyorum ya.
Nasıl yiyeyim lan?
Bakacağım.
Sen yap söyleyeyim ben de. Ben niye yiyeyim? Ben de söyleyeyim.
ne oldu lan?
Yo iyi iyi.
Offside mi foul mü? He, offside.
Şöyle mi yap?
Bak burayı da alamıştık bak. Yukarıdan.
Dur.
Allah'tan aşağısını söyleyeyim.
Aşağısını söylesene daha da.
Donnarumma'yı seçeceğim çünkü
Yukarısını söylesem daha da.
herkesin ileri çıkmasını istiyorum.
Oldu. Güzel oldu.
Lan nereye atıyorsun, nereye?
Şaka
Lan kale boş, kale boş, kale boş.
Bir derdim yok. Boş.
Tut. Felix'ten güzel pas.
Döküyor tamam.
Jordi Alba'dan sona.
Enes tam maaşını bir...
Son Felix'e gönderdi. Felix bir koydu ama dağlara taşlara gitti Allah'ıma ya. Vallahi ya.
İkindi namazını kıldın mı Enes?
Ne?
İkindi namazını kıldın mı? Efendim?
Şuraya bir şey yapsın.
Dur.
Çok güzel olur.
Açık kaldı.
Kalsın.
Arkadaşlar şey oldu gene.
Ya ben zaten onu söyledim. Konuşmam ki oturma odasına geçelim.
Oscar, kapıyı kapat. Bak bak. Bak seni böyle atacağız. Seni böyle atacağız. Kapıyı böyle.
Maç bittiği anda videoyu kapatacağım arkadaşlar. Videoyu erken aldım bu arada. Normalde akşamleyin çekecektim. Son ne yapıyor?
Ya o şuraya hemen montelanıyor ya ben.
Lionel Messi ilk defa kafa vurdu ama işe yaramadı.
Oscar.
Yakından takip, yakından takip.
<laughs> Oscar. Oğlum kapıyı kapatınca bunu. Burası gitti artık, daha bitti.
Onur sen akıllanıyorsun he.
Alanım daraldı biraz.
Sen akıllanıyorsun.
Ha.
Oranın mı?
Oha oha, nereye attın?
Enes sen namazını kıldın mı oğlum?
Efendim.
Namaz.
Aldın mı onu?
Birazdan şey yapacağım baba. Şu an
Vermediler anasını satayım ya.
Niye?
Çıkaramadı o kağıtları. Yarın geldi. Yarın artık kurstan beri inşallah şey geçersem.
Bekle.
Vermedi kağıtları. Şimdi bir yerden de ben nasıl çıkartacağım? Geçen iki seferkini Murat çıkartmıştı. Gerçi işe giderim yine ya.
Foul değil Allah.
Vay yüzüm. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek yüzünü yiyeyim.
Arkadaşlar bittiği anda kapatacağım.
Aa, ağzına tüküreyim senin ben oğlum.
Hayır be.
Nereden beri yaklaştım bana.
Maç bitti.
Yüzümü şey yaptı ya.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.